Abi.
Ne oldu sabah sabah teyzem kızı?
Abi bu Özlem ne olacak?
Bir olmaz. O bu konağa adımını atamaz artık.
İyi de anam...
Bana bak teyzem kızı. Anam ne derse desin, Özlem'in bu konağa gelmesine asla izin vermem. Başımızda bu kadar dert varken Özlem'in psikopat abileriyle uğraşamam ben. Ben ona fazlasıyla fırsat verdim ama kıymetini bilemedi. Bundan sonrası beni ilgilendirmez.
Abi, bak bu kız bu sırrı bilirken biz bunu nasıl dışarıya koyalım ya? Ya korkup Ebru'ya bir şey söylese, bir şey anlatsa ben ne yaparım he? Ben ne yaparım? Ya en iyisi yine alıp buraya koymak. Kapıda adamlar var, abisi de bir şey yapamaz.
Narin, Özlem bu konağa giremez. Onun yüzünden Sibel kaç defa... Söyletme beni. O karıyı bu konakta istemeyeyim ya.
Ya iyi de bu sırrı bilirken...
O konuda endişen olmasın. Bir diyemez.
Abi sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Kız Ebru'ya mesaj çekti.
Abileri Özlem'i öldürmek için and içti. Özlem şimdi konağa dönmenin yollarını arayacaktır. Diyelim ki sosyete gülünü anlattı. O zaman bir daha konağa gelebilir mi? Anam onun yüzüne bakar mı ha? İşte o zaman konağa dönme umudu da hiç kalmaz. Sen meraklanma, hiçbir şey diyemez.